Selam arkadaşlar, ben P U B G Fan üç yüz doksan iki. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile çekeceğiz. Bize özel bir şey diyeyim. O Yunus dersten çıkın arkadaşlar, o sizi hep kandırıyor, ben Türk'üm diye hep kandırıyor sizi. Saçma videolar çekiyor. Çıkın abonelikten. Herkes çıksın, bana abone olsun, karizma bir adama. Hadi çok uzatmadan geçelim ha. Başladık arkadaşlar. Ben niye görünmez oldum? Görünmez olmuştum ama şu lagı bir kaldıramadılar. Şu adama bak, vur. Geber. Geber. Çok kasıyor zaten. Böyle internet kasıyor. Sesi full açık. Arkadaşlar sesi biraz açtım. Azıcık daha kısayım. Kısayım. Sıkıntı olmazsa. Tamam. Laka. Kamonga mı atlasam ha? Kampreve atlamayacağım. Ha şuraya atlayayım. Şanok'taki Şanok bu. Bugün Şanok oynuyoruz ama ne kadar da istendi. üç hafta sonra gelecek. Geldi nerede? Aradan üç hafta geçti. üç hafta böyle olmadı. Uzun zaman sonra Şanok da geldi arkadaşlar. Şanok videosu. Şanok'ta oynama. Var ya her yer orman orman. Bir dahakine de P U B G Mobile Lite videosu gelmesi için bunu kanala abone olun, like atın. Dediğim gibi Gatonli P U B G Mobile yazın çıkar. Tamam, Thompson bulduk. A K M. Bu güzel oldu işte. Mühürlü sandık. Sonra açarım. Bu kalsın. Şunu da kullanalım. Mühürlü sandık lootuyla. Oo. Yok ya. Gerek yok. Adam vuruyor. Kapat şurayı. Kapat. Aç şu kapıyı aç. Tamam. Adam geliyor. Pus. Bir yere saklanalım işte. D B S altı P S çok.
Hoppa. Bana sıkmaya mı çalışıyordun ha? Ölürsün öyle bir daha bana sıkmaya çalışırsan.
Tamam. Q B S alalım. Q B S almak istemiyorum. Ben A K M seviyorum abi.
Oh, ikili güzel oldu böyle. Böyle ikiliyle win almaya çalışırım. Daha adam sıkamadan öldü. D P S dürbünsüz oynanır arkadaş. Burayı, burayı yıklamıştık ya. Bak yanlış baktım. Yanlışlıkla baktım, pardon. Pardon arkadaşlar. A K M'den bu çok güzel. Ama bu da da en sekeni bu. Açıl. Hop. Biraz mermi lazım. Zaten D P S'de mermi alalım. Ha, şu şatoya gitmeye çalışalım ama ölmemeye çalışacağız bu şatoya giderken. Yanarız yani yan. Orada biri var mı? Holo, A K M holo ile güzel oluyor. kırk yedi. Tamam, lazeri buna takalım. Görünmemek için buradan girelim. Oo, şatonun büyüklüğüne bak. Tamam. Ama çok dikkatli olalım yoksa öldürür, öldür, vururlar. Buraya da biraz sessiz sessiz gitmek lazım. Görecekler yoksa görünmemek için. Bu geldi ya, hemen gitmemesi için hemen hep atlıyorlar oyuncular. Orada biri var herhalde. Görünmüyor ya sistem. D P S'yi alayım. D P S güçlü. Çıkmakla mı uğraşacağız? Atları elmayla besleyebiliyoruz. Bu güzel. Işınlanalım. Geldim. Oo, para. Burada bir uğrayalım dedim.
Şey yayınlayabiliyor musun lan? Hmm. Bunu öğrenmiş oldum. Umarım bir tane de Kar doksan sekiz çıkar. Ha, tam dediğim gibi. Kar doksan sekiz. At olayı. Holo, holo benim en sevmediğim dürbündür. Kar doksan sekiz güzel oldu. Buraya kadar yürüyerek geldim zaten.
Değil.
Pustayım, merak etme.
Hoppa.
Oraya mı girilir kardeşim ha? Girilir mi oraya? Bir baktım gelen var mı? Gelen giden var mı diye. Ha, yokmuş gelen giden geçen. Ne var? Yanlıklık. Yankılık da alalım. O M dört yüz on altı bulduk artık. Şunun biraz mermi. Buna yüz elli mermi yeter artık. Avuk bile en sevmediğim silah zaten. Avuk. M dört yüz on altı çok güzel oldu işte. O M yirmi dört var lan. Görüşürüz Kar doksan sekiz. Tam mermiler yeter bize bu kadar. beş altı milimetre lazım. Bir de oğlum burada, burada da varmış ya. Yeter bu kadar bize mermi. Çoğunu atalım. Tam yirmi tane daha bırakalım. Tamam, ata binelim artık. İyi şeyler çıkardık. Ama loot... Aa, sandık vardı, onu almayı unuttum. Atla gireceğiz oraya artık. Ya at nereye dönüyorsun? Normal atla gideceğim işte. Atlama atlama. Niye atlıyorsun at? Şuraya kadar.
Sandık açık. Burayı kimse almamış zaten. A V M gelince seni bırakacağım.
Al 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 al.
Çoğu mermi atar. yüz yirmi sekiz yeter. Yeter de artar zaten. Canlanma kartları biraz. Tam bunlardan almışız. dört x bulduk.
Dur sağlık çantasını alalım. Bu ne abi? Bunlar kalsın artık.
Bunların gerisini bırak. Bırak da kalsın dersin adam. Bu adama bırak kalsın. Ha şunu alalım yani. Daha şunları at gitsin. En iyisini bulduk. En iyi bu artık. M dört yüz on altıyı bırakıyorum. Biraz daha mermi var mı? Oh be, çok güçlü olduk. Şimdi adamlar karşımızda diz çökecek. Buna dört x şeyde dursun, M yirmi dörtte. Daha şarjör bulamadık. Neler bulduk? Bakın burayı da bulduk. Şu sandıklardan da açıp açalım.
Alalım.
O al işte. Bunlar kalsın. Adamlar alır artık. Böyle.
Hoppa.
Bir giriş de yapalım böyle.
Canım gitti.
Birazcık. Şunu aç. Tam lazım bunlar. Hayır, alanda kalma. Sür. Ata bin. Artık atım var, atım. Bu at biraz... Oh be, kaç şuradan. Lüp deyip kaçtık atla. Alana kalacaktık.
Bir sus Allah aşkına ya, yeter ya. Hep bunları gönderiyor.
Besleyeceğim seni. Ne alsam? Ronnie. Hop ve Uaz. Şunu alıyorum işte ya. Al gitsin şunu. Bunu alacağım zaten. Biraz yavaş ama hızlı. Biraz yavaş aldım zaten. Fazla da hızlı olmuyor. Fazla adamları göre. Dur adam. Bunlar yirmi bir liram olmuş zaten. Para fazla çıkmadı. Tamam. Buraya biraz uğrayalım. Abi yap. Evet arkadaşlar, burada kaydı durdurdum. Biri geçti az önce bağıra bağıra. Ama neyse, daha markete bulabildim sonunda. Bir şeye param yetmez zaten. Bırak bir şey almayı. Ha, artık ben kurt adam olmak istiyorum. Başka dokuz milimetre aldık. O daha hızlıyız. Onu aldım ya. Çok hızlı olduk. Yavaş değiliz, hızlıyız. Vampirde bile. Hop, açıldı. Hızlıca gidebiliriz böyle. Vampiri beğenmiyor. Tamam, geç şu vampiri Allah aşkına, kurt adam sen gel. Basacağım şunu. Bakın ilk kez büyük bir kurt adam. Aa bak, bu da büyüğü. Bunu hiç göstermemiştim bunu videoda. Hiç göstermemiştim ki bu videoda. Kapat şunu da, yanlışlıkla açtım mühürlü sandığı.
Hoppa. Girişi gördünüz arkadaşlar. Ama hiç kill alamadık. Adamlar çıkmıyor ki ortaya. Yok, adamın daha da büyük.
Kaç kaç kaç. Tamam.
Geldik kurt adamın. Vampiri hiç beğenmiyorum abi. Vampir çok kötü olmuş arkadaşlar. Bunu Brawl Stars'taki karaktere benzemiş. Brawl Stars inşallah batsın arkadaşlar. Siz de yazın. P U B G batmaz. P U B G çok güzel. Supercell batsın. Tencent batmasın. Amin arkadaşlar.
Yok ya bu çok. Biri sıkıyor. Arabaya sık. Arabaya sık lan sen o zaman. Allah'ın sen Allah'ın bakı.
Al bir de adam, gerçek adam da gördünüz mü arkadaşlar? Gerçek adammış ha. Az kalsın ölecek, öldürecekti beni. Bu adamın kilini alalım. Demek ki sen burada pusuyordun ha? Hadi. Oha. O tava. Bari tavayı alalım. Tava kalsın. Önemli değil. Açık kalsın bu şimdi. Açık bırakalım. Çoğunu. Hoppa. M yirmi dördün tadı nasıldı birader? Ama oyun baka, oyun baka girdi lan. Gördün mü abi? Oyun baka giriyor sürekli. Bunu kapat ya. Boşuna açık. Nerede acaba o adam?
Var ya adam, adamda da hiç güzel bir şey yok zaten. Biri sıkıyor. Motora bindiğim an sıktı biri. Var ya yeleğimin canı az. Oradan S K S ile biri sıkıyor. Ha biri sıkıyor. Kaç kaç kaç. Canım sürekli azalıyor. Gir içeri gir. Kitim az zaten. Hah bunların üç var var iki. Adam da bir peşime bırakmadı ya. Çık ortaya çık. Ya bir şey de göndermeyi verin artık yeter. Gönderme bir şey bir şey bir şey. Ya abi yeter. Çık ortaya. Canım azaldı zaten. Çık ortaya çık. Canımı fırlayayım. Bir de S K S ile sıkıyor. Bu sıkan kişi nerede acaba? Bir bakalım. Ayarlarını oynayalım. Evet arkadaşlar. Bir adam o adam hala çıkmaz. Merak etme, çık ortaya çık. Yeleğimi kırdı zaten. Çıkmaz ki şimdi ortaya. Az kilim var. Sakın sekiz x attım demeyin ya. Bu dışarı güvenli olmayabilir. Evde kal bence. Üzgünüm ama seni öldüreceğim. Demek buraya saklanıyor ha?
Tamam, biliyorum saklandığını. Çık ortaya. Dur, adam var orada, dikkat. Ya abi ne biçim bir oyun bu ya?
Arkadaşlar görüşürüz.